Ayvalık'ta kayıt altına aldığımız iki tane su canlısı var. İlk defa görülen bir tanesi. Biri aslan balığı. Normalde yaz aylarında balıkçı ağlarına tek tük takıldığına dair bilgiler var, kayıtlar var. Fakat kış mevsiminde sıcaklığın düşük olduğu bir zamanda canlı bir birey olarak Ayvalık Tabiat Parkı'nda görüntülenme ilk defa oluyor. İstilacı türlerden predatör bir tür. Maalesef yerli türlerin yavrularıyla besleniyorlar ve tek bir aslan balığı yüzlerce, günde yüzlerce yerli türün yavrularını yiyor, tüketiyor. Yerli türlere üreme şansını azaltıyor. O yüzden belli bir süre sonra baskın hale geliyorlar. O yüzden Kontrol altında olması gereken bir tür. Şöyle bir avantajı var onun, aslan balığının. Aslan balığı ekonomik değeri olan bir balık. Çünkü et olarak evet dikenler zehirli. Dokunulduğu zaman zarar verebilir insana. Fakat et olarak acayip lezzetli bir balık. O yüzden ekonomik değeri var ve bundan dolayı avcılıkla özellikle baskılanabilir. Fakat balon balığı gibi, işte zurna balığı gibi baskın türler, eti de zehirli olan türler, bunlarla baş etmek biraz daha zor. Görüntüleri var elimizde. Onları zaten paylaşacağız. Bir diğer tür ilk defa Ayvalık'ta ilk defa kayıt altına alınmış bir deniz kabuklusu. Lepas anatifera diye bir Türkçe'ye çevrildiği zaman da kaz boynu ayağı, kaz boynu deniz kabuğu diye geçiyor. Kaz boynu deniz kabuğu diye geçiyor. Onda da görüntülerde göreceğiz. İlk defa görülüyor. Daha önce kesinlikle kayıt altına alınmış bir tür değil. Onun da ekonomik değeri var bu arada. Avrupa ülkelerinde özellikle Cebeli Tarık, okyanusa yakın bölgelerde, kıyı bölgelerinde, kıyı ülkelerde toplanıp tüketilen bir deniz kabuklusu. İlk defa görülüyor ve benim tahminim bizim Ayvalık Tabiat Parkı'nda Posidonia oceanica, yani deniz çayırları, denizin akciğerleri dediğimiz bizim deniz yosunları korumak için yürütülen bir proje kapsamında sabit tonozlar ve şamandıralar bırakıldı bu yaz sonunda Eylül ayı gibi. O şamandıralardan birinin üstünde görüntüledim. Kayıtlarını aldık. Muhtemelen aşağı taraflardan gelmişti. Bodrum tarafından gelen bir gemiyle şamandıralı. Onun su kalıntılarından, onun kalıntılarından bulaşmış olabilir bunun sperm dediğimiz larvaları, bireyler, yavru bireyler. Oradan yapışmış olabilir. Onun da görüntüsü var. Ekonomik değeri olan bir kabuklu. Ama üreyebilecek mi burada? Gerçi şöyle söyleyeyim. Görüntülediğim bireyler 5 santime kadar uzamıştı. 2,5 santim boyutuna ulaştıktan sonra bunlar artık üreme olgunluğuna erişiyorlar. Ekonomik değeri olabilecek bir tür diyelim. Bu kadar.
Aslan balığına nerede rastladınız?
Aslan balığına yine Ayvalık Adaları Tabiat Parkı'nda Karaada, güney tarafımızdaki, Midilli tarafına bakan Karaada'mızdaki akvaryum koyununa bırakılmış olan şamandıra, yani tonozun şamandrasında rastladım.
Hangi noktada?
Yok, ikisi de aynı. İkisi de Karaada'da bu arada.
Hı hı.
Evet. Yani kabuklu dediğimiz canlı da akvaryum koyunun içindeki şamandırada, aslan balığı da aynı adanın farklı bir yönünde, farklı bir mesafesinde yaklaşık 7-8 metrelerde bir su derinliğinde rastladım.
Genç bir bireydi. Muhtemelen tek değildir. Ama dediğim gibi bu sene kış dahi olsa su sıcaklığı 14-15 derecenin altına düşmedi. Demek genç bireylerin sıcaklığa olan toleransı biraz daha yüksek. Yani muhtemelen büyük bireyler kış aylarında yine güney tarafına çekiliyordur. Ama bu genç birey buralarda kalmış. Tek de olduğunu düşünmüyorum.